Hadis-i şeriflerden biri çok meşhur şüphe konusunda. Mutlaka duymuşsunuzdur. Et-tekraru ahsen velev kâne 180 1081 milyon 80. Tekrardan arz edeyim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki: İnnel helale beyyinun. Helal bellidir ayetleriyle, hadisleriyle. Ve innel harame beyyinun. Haramlar da bellidir. Ayetlerle, hadislerle şekillendirilmiştir. Kalıbı verilmiştir. Son söz söylenmiştir. Nokta konmuştur. O söz üzerine söz olmaz. Ama olmaz, fakat olmaz, lakin olmaz, ancak olmaz. Yorum belki olur ama Kur'an'a ve sünnete uygun olur. Ama yan çizmek olmaz. Ve beynehuma müştebihat la ya'lemuhunne kesirun minen nas ila ahiril hadis. Arada nice şüpheli olanlar var. İnsanların çoğu bunu bilmezler diyor. Bu cümle çok önemli. La ya'lemuhunne kesirun minen nas.
Men dakhala fi şubuhati dakhala fil haram.
Fesubhanallah. Şüphelilere dalan harama dalmıştır diyor. Bakın Seydadır, hocamdır. Men dekhala fi şubuhat
Dakhala fil haram.
Fesubhanallah. Hafizanallah. Şüphelilere dalan haramlara dalmıştır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl anlayacağız bunu? Kaç tane akademik makale yazarsak kendimizi kurtarabiliriz? Kaç gazetede köşe yazarsak kendimizi aklayabiliriz? Kaç dergide yazımız yayınlanırsa, akademik puan elde edersek kendimizi paklayabiliriz? Kardeşlerim, ateştir bu ateş, ateş. Ateştir, bakmayın şu anda yüzümüz gülüyor ama içimiz kan ağlıyor bizim. Hadis-i şerifi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylerken sahabe titriyor. Ama bugün bu hadisleri, onun üzerinde bu ayetleri duyunca bize ne hal oluyor bilmiyorum.